çok tartışılıyor. Ha yine e, Alevi kimliği üzerinden bir e, mezhep çatışması alttan alta e, yaratabilir ve çözüm süreci. Tabii ona da bir darbe vurabilir.
Suriye'nin yaptığı kirli savaş. Yani kirli savaşta nedir? Bize karşı terör saldırıları. İşte Doçka o, o, uçak savarlarını verdi biliyorsunuz. Sınıra P K K geçen sene burnumuzdan getirdi.
Şimdi NATO koruruz koruruz diyor ama NATO koruyabilir mi Türkiye'yi gerçekten?
Askerlerimizi şehir etti. Şehit etti. Şimdi NATO'nun tabii Sayın Rasmussen'in dediği çok önemli. Bir defa e, Suriye eğer biraz aklı selim bir devlette e, devlet şiarı kaldıysa oradaki komutanlarına ben buradan sesleniyorum. Ben Eşrefpaşalıyım. Ben de adamı vururum, sokakta döverim ama onun sülalesinde beş yüz tane adam varsa, hepsinin de makinalı tüfeği varsa o zaman ben ona bir tokat atamam. Bir defa beşinci madde gayet açık. Türkiye yaptığı herhangi bir saldırı bütün NATO ülkelerine yapılmış sayılır ve bunu Rasmussen söyledi. E, e, Amerika'da devlet başkanı Türkiye'yi, Ürdün'ü ve İsrail'i koruruz dedi. Şimdi tabii başkasının e, sopasından ziyade Türkiye kendi milli gücüne dayanıyor. Bir defa iki kuvveti bir düşünelim. Bunu Irak'ta o zaman bin dokuz yüz doksan birde Türkiye bizi tehdit etmişti. iki bin üçte de tehdit etmişti. Bir defa Türkiye'nin duruşu milli dış politikasında Irak'ın veya Suriye'nin toprak bütünlüğüne herhangi bir şeyimiz yok. Türkiye ancak meşru müdafaa halinde bize karşı bir saldırı olursa Türk Silahlı Kuvvetleri harekete geçer bir. İkincisi şöyle bir şey daha var. İran üzerinden Türkiye'ye bir takım meydan okumalar geliyor. Bora Bey söyledi, işte bu tabii İran'ın genel politikası. Suriye üzerinden Akdeniz'de çatışmayı tutmak. Ancak Suriye'nin yaptığı savaşlara bakalım. Her iki savaşta da İsrail'e karşı yenilmiş. Uçak savarlarını kullandığında bir uçağı düşürmek için altmış altı nokta altı tane SAM atmış. Halbuki İsrailler altı tane Hawk atarak bir tayyareyi düşürmüş. Üstelik de tanklarını en kritik zamanda geri çekip kendi halkına karşı kullanmış. Peki kaç tane tankı var elinde? dört bin. Bunun büyük bir kısmı nerede? Ee, bu çatışmaların içerisinde ve İsrail sınırında. Zırhlı muharebe araçlarının bir kısmının e, yedek parçası yok. Yaklaşık üç yüz elli savaş uçağı var. Bunların içerisinde e, bir defa en önemlileri S A otuz iki dediğimiz otuz dört taarruz helikopterlerini çok az şey, MiG yirmi beş ile yirmi dokuzları var.
Peki hocam.
Su yirmi iki ile yirmi dört var. Ama Türkiye'nin dört yüz tane muharip şey var.
Hocam tabii şimdi bu verdiğiniz rakamlar, evet e, Suriye topyekün bir şekilde e, ordusuyla Türkiye'ye müdahale ederse, saldırırsa. E, zaten Yalçın Akdoğan da e, açıklamıştı. Böyle bir şey yapacağını hiç düşünmüyorum çünkü NATO'yu karşısına alır, böyle bir adım atacak kadar deli değildir demişti. Şimdi, şimdi Bu müdahaleyi bir tarafa bırakalım.
Öteki noktalara geleceğiz.
O kirli savaşı eğer yürütürse, e, Reyhanlı gibi bombalar patlarsa.
Şimdi oraya geleceğiz. Kirli savaşta en kötü yapabileceği şey bize Scud sınıfı dediğimiz işte üç yüz, beş yüz, yedi yüz ve yüz yirmilik e, füzeleri var. Bunlara karşı herhangi bir şekilde e, konvansiyonel başlık atarsa Türkiye'de yaratacağı etki çok yüksek değil. Çünkü bizim füzelerimiz çok daha içeriye vurabilecek yetenekte bir. İkincisi, eğer buna kimyasal silah kullanırsa bu çok tehlikeli. Ha, sizin dediğiniz sabotaj, say, e, bir defa siyasal infial ve adam kaçırma eylemleri yapabilir mi? Terör eylemleri Reyhanlı benzeri yapabilir mi? P K K ile ortaklık yapıp işte P Y D'nin kanadını genişletip Barzani ile beraber olabilir mi? Veya en kötüsü bir Sünni-Şii çatışmasını körükleyebilir mi? Hatay bölgesi olmak üzere. Bunları e, yapmaya çalışabilir. Yani eğer bize karşı bir hasmane tavır olursa. Ama ben askeri stratejik olarak ön, öncelikle bir defa Amerika'dan gelecek çok büyük bir hava taarruzu olacak. Bunlar standoff sınıfı dediğimiz işte Tomahawk, diğer füzeler, e, hava kuvvetlerinin özellikle uçak gemilerinden kalkan Joint Standoff dediğimiz e, bunların uçak savarlarını vuramayacağı menzilden vuracaklar. Yerle bir olacak o menzilleri bir defa bir. İkincisi, çünkü bugün Amerikan Genelkurmay ikinci Başkanı çok ciddi bir açıklama yaptı. McCain'in de açıklaması var. Sandığından çok daha sert olacak diyor Amerika'nın vuruşu. Aksi halde Amerika zaten bölgedeki bütün e, üstünlüğünü kaybedecektir. iki bin sekizdeki Rusya inisiyatif alacaktır. Bunu Obama dikkat ederseniz çok az kalacak dedi Sayın Başbakan. Buradan diplomasiyi de iyi okumak gerekiyor. Şimdi e, bu durumda eğer bize karşı füzelerini aktive etmeye kalkarsa Türk Hava Kuvvetleri'nin zaten AVAX uçakları ve radarları bunu kontrol ediyor bir. İkincisi, bizim hava savunma bataryalarımız iyi bir şekilde mevzilenmiş durumda. Kara kuvvetleri de mevzilenmiş durumda. Başka bir şey daha var. Onun helikopterini veya radarını açıp bize kilitlenecek bir durumda olursa Türk Hava Kuvvetleri'nin uçaklarında antiradyasyon füzesi var. Kafasına çaktı mı ne e, füzesi kalır elinde ne bir şeysi. Orada parçasını bulamazlar.
Anladım.
Dolayısıyla ben buradan Suriyelilere sesleniyorum. Öyle bir çılgınlık yapmaya kalkmasınlar. Türk çok iyidir de ama Mehmet'in süngüsü neresine girer ben bilemem yani.
Peki Sayın Akgün.
En son haber nokta com.